Pasif gelir hakkında o kadar çok yanlış bilgi var ki. Kimi uyurken para kazanmak imkansız diyor. Kimi de bugün başla hemen yarın para kazanmaya başla diyor. Gerçek şu: uyurken para kazanmak mümkün ama bu daha öncesinde de uyuduğunuz anlamına gelmiyor. O noktaya gelene kadar emek harcamanız gerekiyor. Bugün hem gerçekleri hem süreci hem de bunu başarmak için nereden başlamanız ve neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğiz. Çünkü doğru anlaşıldığında pasif gelir hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir yapı. Hazırsanız başlayalım. Pasif gelir sizin sürekli olarak çalışmaya ihtiyaç duymadan akmaya devam eden gelir türüdür. Ama burada kritik bir yanlış anlaşılma var. Pasif gelir sizin bir daha hiçbir şey yapmak zorunda olmadığınız anlamına gelmiyor. Bazen temettü yatırımı yapıyorsanız şirketin bilançolarına ara ara bakmanız gerekebilir. Kirada eviniz varsa bazen kiracıyla bir telefon konuşması yapmanız ya da vergisini ödemeniz gerekebilir. Eğer bir ceviz ağacınız varsa yılda bir kere de olsa onu ilaçlamanız gerekebilir. Bu çok doğal. Çünkü burada önemli olan kesintisiz olarak hiçbir zaman hiçbir şey yapmamak değil. Belki 3 ayda bir, 6 ayda bir 5-10 dakikanızı ayırmanız ya da yılda birkaç günlüğüne buraya bir vakit ayırmanız gerekebilir. Ama ana fark şu: siz bu sürecin içerisinde değilsiniz. Ve siz hiçbir şey yapmasanız da o varlık bir değer üretmeye devam edecek. Siz sadece belli aralıklarla, belli dokunuşlarla onun verimini arttırmış oluyorsunuz. Sizin her gün bir şey yapmanız gerekmiyor ya da siz yapmayı bıraktığınızda o gelir, o varlığın değer üretmesi tamamen durmuyor. Aktif gelirde mantık şu: siz zamanınızı satarsınız, onun karşılığında para alırsınız. Bu zamanı satmayı bıraktığınızda o para gelişi de durur. Yani siz her gün sabah kalkar, 9'da mesaiye gider, 6'da çıkar ya da farklı saatlerde farklı aralıklarla çalışırsınız. Bunun karşılığında da bir maaş alırsınız. Ama siz burada çalışmayı bıraktığınızda o maaş tamamen durur. Siz işten ayrıldığınızda hala bir üretim, hala bir maaş geliyor mu? Gelmiyor. Bu aktif bir gelirdir. Pasif gelirde ise mantık şu: sen bir varlık yaratırsın. Burada bir varlığı belki çalışarak da yaratabilirsin. Belki belli bir birikimi buraya yatırarak yatırım yoluyla da buna sahip olabilirsin. Ama sonrasında sistem çalışır ve bir değer üretir. O sistem çalıştığı için sen bununla alakalı bir çalışma yapmasan da, bununla alakalı sistemin içinde hareket etmiyor olsan da hala sistem çalışmaya ve değer üretmeye devam eder. Burası tam kavranmadığı için insanlar pasif geliri yanlış anlıyor. Yani uyurken de para kazanacaksam hadi ben uyuyorum para kazanayım diyor. Ama olay uyumak değil. Uyumadan önce yapılanlar, o kurulan sistem, o sahip olunan varlık. Yani uyurken para kazanıyor olmak demek, uyuyan herkesin para kazanacağı demek değil. Amaç sistemin içinde olmadığınız, o çarklığı sizin sürekli döndürmediğiniz durumlarda da devam eden bir gelir akışı sağlamak. Onlar uyurken herkes para kazanacak sanıyor ya da böyle parmağını şıklattığında bir anda bir sistem kurulacak, bir anda bir varlık oluşacak zannediyor ama işin aslı öyle değil. Zaten öyle olsa bunun bir değeri kalmazdı. Bu bir süreç ve bizim burada bahsettiğimiz konu aslında o sürecin sonunda elde edilecek olan meyve. Bu sürekli çalış, karşılığında bir maaş al, Zamanını sat, karşılığında bir maaş al. Emeğini sat, karşılığında bir maaş al. Bu döngüden, bu fare yarışından çıkışla alakalı bir konu. Çünkü siz eğer o zamanınızı satamadığınızda, o işi yapamadığınızda bu gelir tamamen duracaktır. Biz burada sistemin çarkını bizim çevirmediğimiz şekilde o gelirin hala devam etmesi üzerine konuşuyoruz. Peki gerçekten uyurken para kazanılır mı? Evet, kazanılır. Ama bu süreci, bu sistemi anlamayan çok fazla kişi var. Şimdi size bunu bir örnekle anlatayım. Mesela diyelim ki biz bir değer üreteceğiz. Bununla alakalı süreç nasıl oluyor? Diyelim ki bizim elde edeceğimiz değer bir meyve olsun. Biz ne yapıyoruz bu meyveyi elde etmeden önce? Belki bir toprak alıyoruz ya da toprağımız var. Bu durumdan duruma göre değişir. Bir fidan alıyoruz. Bu fidanı o toprağa dikiyoruz. Sonrasında onu suluyoruz. Onu düzenli olarak koruyoruz, kolluyoruz, bakımını yapıyoruz, ilaçlıyoruz, vitamin veriyoruz vesaire. Yıllar geçiyor aradan. O yıllar içerisinde de belli noktalarda, belli aralıklarla bunu gene koruyup kolluyoruz. Sonrasında o fidan aradan geçen yıllar ve emeklerin sonunda bir ağaca dönüşüyor. Ve o ağaç artık bize bir değer üretmeye başlıyor. Ne? Meyve. Şimdi biz bunun olduğu noktadan sonra artık evet yıllık belki belli dönemlerde bir ilaç ya da bir destek vesaire yaparak o meyveyi almaya devam edeceğiz. Ama biz bu noktaya gelene kadar yıllarca emek verdik. Bunun büyümesi için bekledik, koruduk, kolladık. Bununla alakalı belki belli yatırımlar yaptık. Dediğim gibi belki toprak aldık, belki fidan aldık, belki ilaç aldık. O toprağıyla uğraştık, haşeresiyle uğraştık vesaire ama sonunda artık biz her yıl bize meyve veren, mahsul veren, bir değer üreten bir varlığa sahip olduk. Evet, bu noktadan sonra gerçekten uyuyarak bir para kazanılabilir. Uyuyarak bir değer üretilebilir. O ağacın o meyveyi üretme sürecinin içerisinde biz yokuz. Biz o ağacın o seviyeye gelmesini sağladık. Buraya kadar belli bir emek harcadık. Belki belli bir para harcadık, yatırım yaptık. Sonunda artık biz onun meyvelerini yiyebilecek duruma geldik. İşte pasif gelir de tam olarak budur. Emek verirsin, inşa edersin, sonrasında da onun meyvesini yemeye başlarsın. Bazı insanlar hala pasif gelir diye bir şey yoktur diye iddia etmeye devam ediyor ama aslında gerçek şu. Avrupa ülkeleri bile pasif gelir vizeleri, oturum izinleri veriyor. Hatta bazıları düzenli pasif gelirle belirli bir süre sonunda vatandaşlığa kadar gidebiliyor. Devletler bile pasif geliri resmi bir gelir modeli olarak gördüğü noktada hala bu pasif gelire yok kandırmaca diyenler aslında sürecin ne olduğunu tam olarak anlamayanlar. Sorun pasif gelirde değil. Sorun bunun bir gecede olan bir şey olduğunu sanılması. Ama bu tabii ki bir gecede olmaz. Biz bir yapı inşa ediyoruz ve hiçbir değerli yapı da bir gecede inşa edilmez. Zaten dediğim gibi bu çok kolay olsaydı herkes yapardı. Herkes yapsaydı bu belli bir standart olurdu. Bu sefer de bir değeri olmazdı. Yeni şeyler yapmamız gerekirdi.
İnternette birazcık dolaştığınızda, biraz göz attığınızda birçok farklı pasif gelir kaynağıyla, birçok farklı pasif gelir modeliyle karşılaşacaksınız. Tabii ki bunların hepsi size uymayacak ama gerçekten eğer daha geniş bir bakış açısıyla bakarsanız bunların bazılarının size uyabileceğini göreceksiniz. Uymayanlar bile size farklı bir fikir, farklı bir bakış açısı katacaktır. Çünkü bu sizin kendi yatırımınız. Bu size özgü ve size uygun olması gereken bir şey. Ve unutmayın, eğer yapamam derseniz evet kesinlikle yapamazsınız. Gerçekten kendinize inandığınız, kendinize bir şans verdiğiniz noktada her şeyin gerçekten mümkün olduğunu göreceksiniz. Sonuçta şöyle düşünün. Bugün bir şeyleri yapmış olan herkes buna bir noktadan başladı. Muhtemelen sizinle aynı noktadan başladı. Onları zamanla, emekle bir şekilde inşa etti ve bir kısmı başardı, bir kısmı başaramadı. Ama emin olun kazananların hepsi deneyenler. Çünkü denemeyen kimse başaramadı. Denemeyenler başarıp başaramayacağını bile görmedi. Peki öyleyse farklı pasif gelir kaynakları neler olabilir? Bundan kısaca bahsedecek olursak pasif gelir kaynaklarını birkaç farklı gruba ayırabiliriz. Mesela bunlardan biri finansal olanlar. Yani nedir? Temettü geliridir, eurobond ya da tahvil geliridir, kira gelirleridir, fon temettü gelirleridir vesaire. Yani finansal piyasalardan elde edilen pasif gelirlerdir. Diğeri günümüzde sonuçta teknoloji çağı diyoruz. Bu da dijital olan gelirler. Mesela bunlar nedir? Online eğitim satışı olabilir, dijital ürün satışı olabilir. Belki YouTube, podcast vesaire gelirleri olabilir. Hatta e-kitap gelirleri bile olabilir. Bunlar sizin sahip olduğunuz yeteneklere, bilgiye, eğitime, tecrübeye göre değişecek şeyler. Ama emin olun bu çağda, bu dünyada herkesin dijital bir şekilde, dijital ürünlerden bir gelir elde etme, bunları da pasif şekilde yapabilme ihtimali var. Ama dediğim gibi kolay mı? Değil. %100 bir gelir elde edersiniz diye bir garantisi var mı? Yok. Ama denemekten bir şey çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Mesela en çok karşı çıkılan gelirlerden biri bu dijital gelirler. Hiç benim müzikle alakası olmayan, böyle bir eğitim almayan bir arkadaşım kendi yaptığı dijital müziklerden para kazanabiliyor şu an. O müziklerin dinlenmesinden bir gelir elde ediyor. Ben daha önce yüklediğim ve hala izlenen YouTube videolarından belli bir gelir elde edebiliyorum. Ya gerçekten şunu söyleyebilirim. Hani birçok kişi bunların olmayacağını söylüyor ama ben bu konularla alakalı da paylaşımlar yaptığım için birçok kişiyle de tanışıyorum, birçok kişiyle konuşuyorum. Birçok kişiye dokunma, onların hayatlarından bilgi edinme imkanım oluyor. Yurt dışına e-kitap yapıp satan o kadar çok insan var ki biz şu an teknoloji çağında yaşıyoruz ve bir şeyleri biraz denemek, uğraşmak gerekiyor. Yani o konuda yeteri kadar belki uzman da değil ama yapay zekadan faydalanıp belki de bu kitapların yazımını, bu kitapların görselinin oluşmasını bu şekilde sağlıyor ve daha sonra yurt dışına satıp bunun üzerinden döviz bazlı bir gelir elde edebiliyor. O kitabın oluşturulması, yazılması, görsellerinin yapılması, tamamlanması ile alakalı bir kere uğraşıyor. Daha sonrasında sadece bunların satış tarafında işte hareket var mı yok mu onu kontrol ediyor. Ama düzenli olarak bunlar satılıp belli bir gelir elde etmesine olanak sağlıyor. Ha bunu hiç denemeseydi, yapmasaydı buradan bir gelir elde edebilecek miydi? Hayır, edemeyecekti. Ama bunu yaparak sonuçta bir ölçeklenebilecek, zamanla daha büyüyebilecek bir iş modeline bir adım atmış oldu. Evet, başta zor mu? Zor. Sonrasında bir garanti var mı? Yok. Ama buraya belli bir emek harcayıp belli bir şeyler yaptığınızda kazanma ihtimaliniz yüksek olan bir nokta. Eğer siz gerçekten burayla alakalı illa Belki para kazanacağım, bu benim hayatımı değiştirecek derseniz evet, burada hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama bir şeylere büyümeye, bir şeylere ölçeklenmeye imkan tanıyın. Bir şeyleri bir başlatın, bir deneyin. Ondan sonra tutanlar olursa sizin hayatınızı değiştirebilir. Değiştirmese bile en azından hayatınıza belli bir katkı sağlayabilir. O yüzden bunları biraz daha geniş olarak düşünün. Bu ürünlerle alakalı neler yapabilirim? Belki stok fotoğrafımı çeker koyarsınız. Belki bu stok fotoğraflarını kendiniz mi üretirsiniz? Ne yapacağınız size kalmış. Ama bu teknoloji çağında kazanılabilecek birçok farklı alan var. Buralarla alakalı belki de biraz marjinal düşünmeniz gerekiyor. Çünkü birileri yapabiliyorsa herkes yapabilir. Sadece ama isteyenler ve yeteri kadar uğraşanlar para kazanacak. Bu grupların dışında da birçok farklı şekilde elde edilebilecek gelir var. Farklı pasif gelirler var. Bunların içine birçok farklı şey katabiliriz. Mesela dediğim gibi tarımla alakalı elde edilebilecek olan pasif gelirler var. Tabii ki her tarımsal ürün pasif bir şekilde gelir elde edilebilmesine olanak sağlamıyor. Bazı ürünler sadece böyle yıllık bakımı, ilgisi daha az, daha az meşakkatli, daha az uğraş gerektiren ürünler. Ama buradan da işte cevizdir, bademdir, işte belki narenciyenin bir kısmıdır. Hani farklı şekillerde gelir elde edilebiliyor. Benim arkadaşım var mesela, fındık bahçeleri var. Yılda bir kere gidip oradaki o fındıkla alakalı bir işlemi yapıyorlar ya da başka birine devrediyor. O kişinin o fındıkları toplayıp satışından sonra parasını almak istiyor. Burayla alakalı bir şey yaptı mı? Yapmadı. Buradan bir gelir geldi mi? Geldi. Bu her yıl devam ediyor mu? Ediyor. Demek ki bu da bir pasif gelir. Mesela daha önceleri de sıkça konuştuğumuz otomat makineleri var. Bunlar da bir pasif gelir modeli. Ya da güneş enerji sistemleri var. Bunlar da pasif gelir modelleri. Dediğim gibi burada bunları çok fazla şekilde çeşitlendirebiliriz. Çok daha farklı şekillerde de düşünebiliriz. Buradaki önemli olan şey bizim bu sistemin içinde olmuyor olmamız. Bizim o çarkı döndüren kişi değil, o çarkın dönmesinden gelir elde eden, ondan bir fayda sağlayan kişi olmamız gerekiyor. Tabii bunları daha birçok farklı şekilde çeşitlendirebiliriz ama hepsinin ortak bir noktası var. Öncelikle bir sistem kuruluyor, sistem çalışıyor, siz özgürleşiyorsunuz. Peki pasif gelir neden bu kadar önemli? Çünkü pasif gelir bir hedefin parçası olmakla birlikte ara ara birçok farklı hedefin de sonucu olabilir. Bizim sahip olabileceğimiz en değerli varlığımız zaman ve biz bu nedenle sürekli biraz olsun zaman satın almaya çalışıyoruz. Kendi hayatımızdaki zamanı aslında geri almaya çalışıyoruz. Pasif gelirleriniz her artışında sizin hayatınızdan belli bir yükü alacaktır. Her adım sizi daha özgür kılacaktır. Çünkü belli bir seviyeye ulaştığında belki faturalarınız kadar özgür olacaksınız. Bir noktaya ulaştığınızda belki mutfak giderleriniz kadar, çocuğunuzun eğitim giderleri kadar ya da belki de yaşam maliyetlerinizin tamamı kadar. Ama ne kadar olursa olsun o elde ettiğiniz pasif gelirler sizin hayatınızdan belli yükleri alacak. Sizi belli bir noktaya kadar özgürleştirecek. Sizin üzerinizde hissettiğiniz o stresi azaltacak ve hatta sizin veriminizi arttıracak. O yüzden bu alanla alakalı ne kadar çok emek harcarsanız sonunda alacaklarınız da sizin aslında hayatınızı, yaşam kalitenizi, mutluluğunuzu arttıracak şeyler olacak. En nihayetinde belki de siz bazı şeylerden vazgeçip artık hayatınızın yönetimini ele alabilirsiniz.
Ayrıca şunu da unutmayın, zaman satın almayla alakalı o genel sürecin ne zaman biteceğini de bilmiyoruz. Bir gün bir anda hakem düdüğü çalıp her şey bitebilir. O yüzden yaşadığınız her anı, her günü olabildiğince değerli, olabildiğince güzel geçirmeye çalışın. Peki pasif gelir oluşturmak kolay mı ya da ne gibi zorlukları var? Biraz da bundan bahsedelim. Tabii ki pasif gelir oluşturmanın birçok farklı zorluğu var. Mesela ilk gelirler oldukça küçüktür. Hatta ilk başlarda gelir elde etmeyebilirsiniz. Bunu bilerek, bunu göze alarak başlamak gerekiyor. Hatta gelir elde etmeye başladığınızda bile yatırım tutarınıza göre sizin elde ettiğiniz pasif gelirler oran orantı yaptığınızda oldukça düşük kalacak. O yüzden tüm süreçler ilk başlarda oldukça zorlayıcı olacaktır. O sistemin çalıştığını ve bir şeyler ürettiğini görmeniz, o gördüklerinizin de sizi tatmin etmesi oldukça zaman alacaktır. Bu da tabii sizin sabırlı olmanızı ve bunu da aynı zamanda düzenli olarak devam etmenizi gerektiriyor. Çünkü eğer düzeni bozarsanız sonuçlarınız olumsuz etkilenecektir. Buraya ayrıca belli bir para yatırmanız da gerekecek. Hani ne yaparsanız yapın sıfır bir tutarla olmuyor. İlla ki belli şeyler yatırmanız gerekecek. Aslında yapacağınız yatırımların en önemlisi de zaman. Ne yaparsanız yapın başta belli bir zaman harcayacaksınız. Ama burada da şunu unutmamanız gerekiyor. Biz hep ne diyoruz? Zamanımızı satın almaya çalışıyoruz. Ama burada da zaman harcamanız gerekiyor. Neden? Burada ilk önce başta verip zamanla büyüdüğünde bir yerden sonra hiç zaman harcamayacağımız sistemler kurmak için. Sonuçta dediğim gibi bunların hiçbiri gökten zembille inmiyor. Başta bir zaman, emek, para harcamanız gerekiyor. Ama bu süreci yaşamadan, bu zorlukları çekmeden de o elmayı yiyemiyoruz ne yazık ki. Peki bu sürece nasıl başlarım, nasıl ilerleyebilirim, neler yapmalıyım? Biraz da bundan bahsedelim. İlk adım kendinize neyin uygun olduğunu bulun. Kendinize bir model seçin. Burada sizin zorlandığınız ya da yapmayı sevmediğiniz bir şey seçmeniz sizin bu alandan kolay vazgeçmenize neden olur. O yüzden size en uygun olanı seçmek burada çok önemli. İkincisi küçük küçük başlayın. Küçük adımlar atarak başlayın. Çünkü büyük adımlar her zaman daha büyük sorumluluk getirir ve bu alanda size bir stres yaratacaktır. Burada önemli olan şeyin büyük başlamak değil, büyüklük değil aslında başlamak olduğunu unutmayın. Üçüncüsü düzenli, istikrarlı şekilde devam edin. Çünkü bir şeyler kolay kolay inşa edilmez ve belli bir düzende ilerlenirse bu sürecin verimliliği de çok daha artacaktır. Ne yaparsanız yapın, hangi işi, hangi denemeyi, hangi modeli yaparsanız yapın her zaman düzenli olarak devam edin. İsterseniz bir temettü yatırımı yapın, her ay düzenli devam edin. Yatırım yapmaya, tasarruf yapmaya devam edin. İster bir YouTube kanalı açın, düzenli video üretmeye, düzenli video yüklemeye devam edin. Ne yaparsanız yapın ama belirli bir düzenle devam edin. Dördüncüsü bir sistem kurun. Bu sistemin siz olmadan da devam edeceği bir düzen olması gerekiyor. Çünkü sistemsiz bir pasif gelir olmaz. Sizin işin içinden bir noktada çıkabileceğiniz, sizin yüklerinizi bir noktada azaltabileceğiniz sistemler olması lazım. Beşincisi gelirlerinizi tekrar içeriye yatırın. Burada hangi model olursa olsun dediğim gibi ilk gelirleri buradan elde edilmiş bir gelir olarak ve harcamak üzerine görmeyin. O gelirleri tekrar sisteme yatırın.
Tekrar içeriye yatırın. Burada bileşik getirinin gücüne güvenin. Ne model olursa olsun, ne iş olursa olsun ilk etapta, ilk yıllarda elde edilen gelirler aslında o işin daha hızlı büyütülmesi için bir yakıt olarak görün ve siz buradaki işi, bu iş modelini, bu sistemi büyütmeye odaklanın. Daha sonra buradan elde ettiğiniz gelirler sizi eğer tatmin edici bir noktaya geldiyse o zaman bunları harcamayı düşünebilirsiniz. Altıncısı da hem sürece hem de kendinize güvenin. Hiç kimse bir gecede bir pasif gelir kaynağı sahibi olmadı ama herkes zamanında bir gün küçük bir adımla başlamıştı. Lütfen bunu unutmayın. Süreçten tat almaya bakın. Eğer siz sadece hedefe, sonuca odaklanırsanız ve bu süreçten keyif almazsanız belki de o sonuca hiç varamadığınız, hep o sonucun, o hedefin peşinde koştuğunuz bir ömür yaşayıp gidebilirsiniz. O süreçten de tad alabileceğiniz, o sürecin de sizi mutlu edeceği şeyler bulun. Kendinize küçük küçük hedefler belirleyin ve bu hedeflere ulaştığınızda da geriye dönüp bir değerlendirin. Bu bir süreç, bu bir yolculuk. O yüzden siz eğer hedefiniz belli bir noktaya gitmek olsa bile sonuçta ailenizle birlikte arabaya binmişsiniz ve o noktaya doğru yol alıyorsunuz. O yolculuğun da tadını alın. Aralarda küçük duraklar koyun. O duraklarda vakit geçirin. O durakların da tadını çıkartın. Sadece hedef için yaşamayın. Sadece hedef için yaşarsanız mutlu olamazsınız. Ama belli bir hedef uğruna yolculuk yaparken o yolculuğun da tadını alırsanız çok daha sevimli, çok daha keyifli bir süreciniz olur. Hangi hedefe ulaşacağınızı, ne kadar büyüyeceğini hiçbirimiz bilmiyoruz ama sonuçta belirli bir noktaya ulaşanlar, belirli bir noktaya gidebilenler de bu yolculuğa başlayanlar oluyor sadece. Sonuçta ne kadar ilerlerseniz ilerleyin bugünkü başladığınız noktadan daha ileride olacağınız kesin. Ve gittiğiniz her mesafe sizi daha fazla özgürleştirecek. Ulaştığınız her nokta sizin hayatınızdan belli yükleri alacak. O yüzden daha az stresli, daha ayakları üzerinde duran, daha özgüvenli, daha mutlu bir hayat yaşamak istiyorsanız bu alanda belli yatırımlar, belli adımlar atmanız gerekiyor. Sonuçta bizim bu pasif gelirlere her zaman ihtiyacımız olabilir. İlla ki pasif gelire sahip olmak bir gün finansal özgür olacağım, işi gücü bırakacağım diye yapılacak şeyler değil. Siz ne kadar fazla pasif gelire sahip olursanız ayaklarınızın üzerinde o kadar iyi durursunuz. Yarın öbür gün bir işsizlik olduğunda, yarın öbür gün bir sağlık problemi yaşandığında, yarın öbür gün belki emekli olduğunuzda o ihtiyaç duyduğunuz geliri bu sistemler size sağlayabilir. Umarım bu video sizin belli adımlar atmanız için sizi ikna etmiştir. Pasif gelirle aktif gelirin arasındaki farkları doğru şekilde anlamanıza yardımcı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve eğer kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca fayda sağlayacağını düşündüğünüz arkadaşınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.